Evet değerli izleyiciler.
Hemen hemen gel.
Yıldız Avcıları kanalı yayın. Evet değerli izleyiciler. Yıldız Avcıları kanalına hoş geldiniz. Bir canlı yayınımıza daha sizlerle beraberiz. Bugün de geçen dünkü gibi e, abone olan abonelerimizle V S atacağız.
V S atarız.
Aynen V S atarız. Maç yaparız.
Aynen öyle.
Aynen biz şimdi hemen başlayalım.
Başlayalım.
Emirhan, aşamalı mı oynayalım? Ne oynayalım?
Aa, Ramazan abi ne oynayalım dersen biraz çift hesaplaşma oynasak daha iyi olur gibime geldi.
Hadi gel. Gel yanıma.
Hemen geliyorum. Bekle. Evet arkadaşlar, bu arada abone olmayı unutmayın. Dostlarınıza paylaşın. Yayın bir coşsun bugün. Evet arkadaşlar.
Hadi ilk maçımız hayırlı olsun.
Hashtag I'm so I'm only here for the trophies.
Evet arkadaşlar, hemen maçımıza geldik.
Hadi bakalım.
İnşallah güzel bir maç olur. Birinci oluruz. Bu arada şey maçta case var. Case'i bilenler buluyor. Ultra efsanevi onu zor alıyor beş yüz beş krediyle arkadaşlar. Evet evet geldi, kit kit. Ramazan abi öldün ya. Üçüncü olduk. İyi.
Hadi bakalım. Pek iyi başlamadık ama olsun.
Evet, yayına gelenler hoş geldiniz yine.
Dünden arkadaşlara söz vermiştik. O arkadaşlar da gelirse onlarla V S atacağız. Çünkü canlı yayınımızda yarım kalmıştı.
I'm so overpowered about this. Try my new perfume.
Tamam. Abi her yerde Edgar var ya. Hiç sevmiyorum şu Edgar'ı.
Yukarı çek. Yukarı çek.
Time for a detox.
Belki ultim var. Direkt yok ederiz.
Look at me. Not from that angle.
Kaç kaç kaç. Hangi karakter olduğunu bilmiyoruz ki.
Al onu. Al yükü. Tamam.
I'm only here for the trophies. Not from that angle. Hashtag stop the hate. You're like totally not getting a friendship bracelet.
Teşekkürler.
Hashtag winning.
Ya oha ya.
Gotta get rid of that.
Allah ya. O öldün öldün.
I'm like feeling so attacked.
Dayanır mısın?
Hadi.
Oha baksana.
Tam değiştireceğim.
Hmm.
Ugh, did someone here unfollow me?
Hadi ben de
We can do this! We can do this! Ah! Let's go!
Merhaba kardeşim.
Evet şöyle bir bu el birinci olabilirsek inşallah. Evet Mortis var önümde. Geldi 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 Mortis. Almam lazım.
Hadi hadi hadi.
Ya kaçtı ya. Böyle iş mi olur arkadaşlar ya? Kaç kaç kaç. Nasıl gücü var? Ölürsün valla.
Hadi. <clears throat> Al orayı.
Oha ya.
Böyle bir şey yok ya.
Mortis. Bu arada ultisini atmasaydı var ya yemiştik onu. Canı dolmuştu.
Evet.
Evet arkadaşlar maçlarımız çok sıkıntılı geçiyor. Ama biraz idare edeceğiz.
Yazdıktan sonra. Hadi. Hadi güzel maçlar olsun hadi.
Evet arkadaşlar çok sıkıntılı maçlar geçiyor. Sizler de görüyorsunuz. Bu geldi bu arada. Hemen Ramazan abiyle bir gidelim. Güç kutu kırmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz e, güç olmadan hiçbir şey olmuyor. Ramazan abi onu al. Geldiler. Max geldi üstte. Gelin lan gelin hepiniz tek lan. Evet geldiler geldiler yine yine ve yine geldiler. Soldan biri, anlamıyorum ne yapıyorlar. Hiçbir şey anlamıyorum. Helal Ramazan abi. Ramazan abi bul, bul geliyor. Al, alır mıyız onu?
Vallahi zor gibi ya ama deneriz şans.
Gelsene be. Hayır oynamıyor.
Ulan dondurdum. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaçmam lazım. Oradan de üste kaçsaydın al.
Geçmiyor, yürümüyor adam. Sen misin?
Evet, yayındakiler bir abone ol tuşuna bir basalım. sekiz yüz seksen bir dokuz yüz seksen bir değil mi? Kaç aboneyiz?
sekiz yüz seksen bir.
Arkadaşlar sekiz yüz seksen bir aboneyiz. Bugün bunu bir dokuz yüz dokuz yüz elli yapmaya çalışacağız. Hepiniz bir abone tuşuna bir basalım. Abone olanlarla V S atıyoruz. Takımımızı alıp oyunu maçlar falan atıyoruz. Gel Ramazan abi, iki kutu var burada. İkisini de almamız lazım. Gel aşağı gel, koş koş. O Edgar gelmiş. Edgar Edgar'sız maç dönmez mi ya? Bir kere de Edgar'sız gelin ya. Gel yukarı gidelim. Dolu buralar. Aha gel Edgar var. Ha?
Çok iyi.
Çok iyi, sekiz gücümüz var. Acayip iyiyiz. Edgar'ın hiper şarjına bakarsak biz de alırız. Çok çok sıkıntı bir şey. Bak dedim ben sana. Gelsin gel gel gel.
Çok iyi. Kaçman lazım.
Gel gel alırım ikiniz de on gücüm var. Oo onlarda altı gücü varmış ya. Hadi gel gel.
Bekle.
Gel gel. Ben bu el kazanmazsam ben de bir şey bilmiyorum. Ultim yeter ulan sana.
Çok iyisiniz.
Ultim yeter. Evet arkadaşlar bu arada birinci olduk. Görevler gelmeye başladı. Abi selam geldim demişsin. Ateş olmayan ateş.
Hoş geldin.
Aleyki sana da selam. Ne yapıyorsun? İyi misin? Abone tuşuna abone oldun mu kanalımıza? Dün yayında galiba sen yoktun. İsmini hiç görmedik. Veya vardın yorum mu yazmadın? O ikisinden biri. Gel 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 gel.
Öldü mü? Evet. Sen de oraya çeksene buraya doğru. Gel, Dynamike'ın dondurması var. Üste git üste. Buraya kim bize dondurma? Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Helal. Hemen. Oha. Ramazan abi gücü al kaç. Saklan bir çalıda da. Tam olabilir ha. Evet arkadaşlar, bin abonede çekilişimiz olacak, bunu da demiş olalım. Ya Pro Pass çekilişi veya normal çekiliş. İkisinden biri. Tamam.
Of, ben öldüm. Zor gibi Emirhan. Bence uğraşma. <laughs>
Şunu atacaktım da. Ramazan abi çıkalım, ben bir belki bir tane alalım. Hadi bir gizemli.
Aha gizemli.
Efsanevi yazar mı?
Yazmadı.
Karakter ay. Dün arkadaşlar gizemli çıkmıştı. Efsanevi bekledik. Ama olmadı. Bu arada ben bir Dynamike alacağım.
Ben de biraz Brock'la oynayacağım ya.
Tamam. Ben de biraz Dynamike oynayayım o zaman. Arkadaşlar bu kaç elması geldiydi?
Bilmiyorum ki. yüz altmış dokuz muydu öyle bir şeydi.
yirmi dokuz elması gelmişti galiba bu.
Ne ne?
Bro şey. Kostümü.
Kostüm mü? Ha, olabilir.
Ramazan abi ben burayı ateşleyeceğim. Gel. Sen burada dur istersen. Dur. Ah.
Al onları. Gitme.
Dur lan, ne oldu lan?
Ultim de var. Bu olan yaklaşsın lan. Şurada var. Bana salsana abi.
Hı. <clears throat>
Evet arkadaşlar, günlük rutini tamamladı Ramazan abi. İyi oynadık bence Ramazan abi.
Ya güzel gidiyor bakalım, dur.
Yayınımız güzel gidiyor arkadaşlar. Hmm. Bu arada V S atmak isteyenler bir şöyle bir I D'sini yazsın. Abone tuşuna bir bassın. Ramazan abi onu aldık ya.
Tamam.
Ben bir aksesuar hemen bir hızlı basmayayım. Böyle bir şurada bir geldi.
Arkadaş ya.
Dinlettim onu. Nerede o? Ya. Rico çok salladı. Ne diyor?
Hmm.
Çok güzel oyalıyor Rico.
Evet, yayına gelen arkadaşlar şöyle bir beğen tuşuna bir basalım.
Ramazan abi öleceğim. Gel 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 gel. Solu karıştı.
Bunlar. Neredesin, ben seni göremiyorum. Aşağıdasın. Ölme.
Aldım aldım. Sonra bir. Dokuz.
İçeridekini alamazsın değil mi?
Boş ver bir.
Hadi.
Al onları. Al, ben saldım bunu sana.
Oo.
Güzel. Yayına gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben iki dakika devam edeceğim. Yayındakiler hoş geldiniz.
Abdullah hoş geldin kardeşim.
B P veririz. Bir kanalımıza abone olup bir aboneden sonra çekilişler falan yapacağız. Bunlar da kazanırsa.
<clears throat> Ölme. Geldim.
Aa.
Eyvah sıkıştım. Sıkıştım. Yok mu sende? Bir köşe yapacak bir şey yok. Güzel güzel olur. Olur.
Aynen, bir karakter mi değiştirsek? Ne diyor?
Tamam ben yine şöyle bir emze geçeceğim ya.
Emze mi geçeceksin sen?
Hmm.
Veya bak şey, Rafus da iyi bir şey. Rafus.
Hadi bak istemiyorum.
Hazırım.
Hediye gelmiş. Aa sen Meg'i mi açıyorsun?
Hmm. Evet. Ramek'te.
Bundan önce hangi karakteri aldın? Max mi?
Stu.
Su mu?
Hı hı.
Ha. Ondan Piper yok muydu?
Yok, yoktu.
Yok muydu? Olsa alırdın sen. Arkadaşlar beni oynatıyor ya. Sebebi. Geldim. Sebebini bilenler bir yazsın şimdi. Ne atıyormuş bizi oyun. Bitti. Var iki tane.
Hadi. Hepimizi idare eder. Çok iyi. Aman gel buraya. Çok iyi.
Evet arkadaşlar sıra bir aldık hemen. Ya. Arkadaşlar gizemli yaz bana. Güç çıktı. Daha demin de Ramazan abi güç çıkmıştı. yirmi star hediyesi açtık. Öyle şeylerimiz falan da var. Videolarımız. Sonra kutu açılımı videolarımız da var. Buna demiş olan hemen kanalımıza gelip short videolardan izleyebilirsiniz. Videolarımızı da paylaştık. Videolarımız da var. Yayına girmeden önce bir de şey kostüm videosu paylaşmıştık. O da çok güzel bir şey. Darryl'in kostümleri.
Üf. Neydi be?
Hadi abi. Kaç kaç. Chester çok iyi ya.
Hmm.
Evet arkadaşlar bugünkü yayınımız bu kadardı. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın.
Evet gençler, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben şuradan alacağım bir şey.